Ekonomi dünyasından herkese merhabalar. Sevgili izleyenler, bizler alanında uzmanlaşmış ve uzmanlaşma yoluna giden isimleri sizlerle tanıştırmaya, buluşturmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Neredeyiz? İstanbul İkitelli'den sizlere seslenmekteyiz. Burada Orta Doğu Makinaları, tekstil makinaları alanında hizmetini sürdüren değerli Yönetim Kurulu Başkanı Haydar Fidanboy Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Kısaca Haydar Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben kendim aslen Karslı, Kars'ın Karakaş köyünde doğup büyümüş, İlkokul öğrenimini orada yapmış, ortaokul ve lise öğrenimini de Kars'ta yapmış. Daha sonra askerlikten ve bazı Kars'taki işte evlenme şu budan sonra İstanbul'a geldik. İstanbul'da da tekstil ve tekstil makineleri üzerine aşağı yukarı 33 yıldır bu hizmeti vermekteyiz.
Güzel. Kars'tan çıktınız, İstanbul'a geldiniz ve serüven böylelikle başlamış bulundu. Şimdi İstanbul'da yapmış olduğunuz bu hizmeti biraz bizlere, izleyicilerimize anlatabilir misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Evet. Gerçekten geriye döndüğümüzde 60 yaşlık bir birikim, tecrübe, emek var. Hem tekstilde hem tekstil sektöründe hem hayatın diğer alanlarında edindiğimiz tecrübeler, birikimler bugün tekstil sektörüne müşterilerimizin işini kolaylaştırma, önünü açma, onlara yardımcı olma ve zaten Orta Doğu Makina'nın sloganı biz sizin çözüm ortağınızız. Ve gerçekten müşterilerimizin işini çözmede, kolaylaştırmada birebir onların yerine kendimizi koyup empati yapıp düşünüyoruz. Bu sektörde iddialıyız. Dünyadaki çok önemli markaların Türkiye distribütörlüğünü yapıyoruz. Tekstilin yoğun olduğu Türkiye'nin kentlerinde şubelerimiz var. Ve son birkaç aydır Özbekistan'da da bir şube açtık. Önümüzdeki aylarda Balkanlarda, daha sonra Afrika'da şubeler düşünüyoruz. İnşallah bunları başarırız. Sektörümüze hem yurt içinde hem yurt dışında gerekli çabayı, gayreti göstererek hizmeti veririz.
Şimdi sektör aslında Türkiye'de ve yurt dışında hareketli bir sektör. O yüzden sizlere hep ihtiyaç vardır ama kişiler ister ki doğru kişiyle çalışayım ben de. Sizce karşıdaki müşterinizin güvenini nasıl kazanmış olabilirsiniz?
Hazreti Mevlana'nın söylediği güzel bir sözle ona da cevap verim. Diyor ki ya göründüğün gibi ol ya da olduğun gibi görün. Güven, yapabileceğin şeyi müşterine söyleyeceksin, söylediğin şeyi de yapacaksın. Bunu başardığında güven kendiliğinden oluşur. Artı kaliteli ürün satacaksın. Kaliteli ürünü nitelikli bir hizmetle tamamlayacaksın.
Daha sonra da o sattığımız her makinenin yedek parça servis hizmetleri kesintisiz devam edecek. Bu olduğunda müşteri size bırak güvenmeyi koşarak gelir. Bizim de yapmaya çalıştığımız budur.
Şu an toplamda bulunduğunuz yerde kaç makine var ve istek talep olursa kaç makineye kadar yardımcı olabiliyorsunuz?
Şöyle düşünelim, bir penye atölyesi ya da kot atölyesidir. Burada en az 20-30'a yakın farklı nitelikte, özellikle makineler bir üretim aşamasını tamamlar. Ama adetleri örneğin bir düz makineden parkurun büyüklüğüne göre 100 adet, bir overlock çeşitleri işte kıstırmadır, 4 iptir, 5 iptir 50'ye yakın, işte çift iğnedir 20'ye yakın, arka cep otomatı, köprü otomatı, kollu, cep ağzı, cep kıvırma vesaire. Yani bu adetleri topladığımızda ortalama günlük 10.000 adeti hedefleyen bir imalathanede, bir fabrikada aşağı yukarı 200 ile 300 arasında bu makinalarla bir fabrika kurulabiliyor. Ama Özbekistan'dan geliyorum bir iki üç gün önce. Orada 2-3 bin adetli fabrikalar var. Yani bizim verdiğimiz hizmet sanayi dikiş makinalarıdır. Adetlidir, hacimlidir ve tekstil bir giyindirme sektörüdür. Biliyorsunuz giyim artık bir ihtiyaçtan ziyade bir estetiğe dönüşmüştür. Yani insanlar rengine göre, kumaşına göre, kombinine göre birbirini tamamlayan bir giyim alışkanlığı oluşturmuştur. Bu da tekstil sektöründe olan ihtiyacı ihtiyaçtan ziyade
Bir zorunluluk aslında, değil mi?
bir görsel estetik şölene doğru itiyor.
Distribütörlüğün yanı sıra bir de kendi markanızı kurmuşsunuz. Bu da ne kadar başarılı olduğunuzu gösterir aslında. Sizi bu başarıda destekleyenler, her zaman yanınızda olanlar muhakkak vardır efendim. Kimlerdir?
Bu başarımı bize gerçekten çok özveriyle kendini katan, alın terini, emeğini katan çalışan arkadaşlarıma borçluyum. Daha sonra başta kızım Hazal yurt dışında okudu, Amerika'da, New York'ta okudu. Yabancı dilden dolayı katkıları çok büyük oldu. Fuarlara katılmamız Japonya ve Çin'de bu distribütörlükleri bağlamamızda, o ilişkiyi, o köprüyü kurmamızda çok katkısı oldu. Sonra diğer çocuklarım Mihriban, Kerem, Tufan, Boran ve diğer yakın arkadaşlarım, dostlarım bu başarıya ciddi katkıda bulundu.
Efendim hep başarılarla anılmanız dileğiyle bizler sizleri tanıdığımıza memnun olduk. İş hayatınızda tekrar başarılar dileriz.
Biz de size teşekkür ederiz.